O muymuş ya? <laughs> Nasıl beğenmedin Beğendim. mi Beğendim. Şakayı yaptı bu arada duydunuz mu? Ooo! Hahahah! Okey nice to meet you. Nice to meet you bro. <laughs> hey! Oh, hey! Hey! Oh. Kaç metre kaledir? Rıdvan abi şey yapalım mı? Ama bana var dediler. Ne dediler? Bana var dediler. Değerler. Ne dediler? Bu çocuk müteahhit mi? Amına koyayım evi bilsin. <laughs> <laughs> Gang style, yaşam tarzı beni çok etkiliyor. Aynı zamanda yaşadığı hayata çok imreniyorum. Rap life, gang life... Türkiye'de böyle şeyler yok tabii ki. Sen de takdir edersin ki Kamilacığım. Değil mi Kamila? İyidir evet. teşekkür ederim. Ali sen? Kamila bitti. <laughs>